Denizli'deki birçok vatandaş İncilipınar Parkı'nda yeşillikler içinde açık havada iftar keyfi yaparak Ramazan ayını en güzel haliyle geçirmeye devam ediyor.
Sıcak havaların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle iftar saatlerini parklarda geçiren vatandaşların kimisi ailesi, yakınları ve arkadaşlarıyla birlikte parkta iftar açmanın heyecanını yaşarken kimisi de sıcak havaların etkisiyle serinlemenin çabası içerisinde. İftardan birkaç saat önce gelerek hazırlıklarını tamamlayan vatandaşlar misafirlerini bile İncilipınar Parkı'nda ağırlıyor.
Ramazan'da Ramazan'ı buraya geliyoruz. Annem İncilipınar'da oturduğu için.
Hı hı.
Hem onu ziyaret ediyoruz, hem burada böyle ailece kardeşlerimle beraber burada eğleniyoruz.
Her Ramazan geliyorsun buraya, İncilipınar Parkı'na.
Güzel. Geliyoruz. Evet. Gel.
Nasıl buluyoruz peki İncilipınar Parkı'nı?
Serin, güzel. Ne bileyim, biz zaten serin olduğu için geliyoruz. Sokaklardan evin içleri sıcak olduğu için oturamıyoruz da. Burada serinlikte böyle yapıyoruz işte.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Eşlerle, dostlarla gelip burada çekirdek çıtlatıp sohbetler yapılıyor değil mi Ramazan sohbetleri?
Evet. Evet. Evet, evet. Önce yemeğimizi yedik.
Hı hı.
Arkasından işte çayımızı koyduk. Artık kardeşlerim de çekirdek getirdiler. Çay boş gitmiyor. Pasta olsa karnımız tok gitmiyor.
Tabii canım, neticede ezan da geç saatte okunduğu için.
Onun için çay, evet. İşte böyle eğleniyoruz.
Hı hı, ne güzel de geçiyor burada.
Ne yapalım?
Evet, artık Ramazan ayında da ilk bir haftayı yine geride bıraktık.
Evet. Evet.
Nasıl geçti? Zorlandık mı? Havalar da çok sıcaktı.
Hayır. Yo, Mevlam yardım ediyor. Güzeldi. Zaten senede bir ay zaten çok güzel bir şey. Ramazan'ın güzelliği, kokusu, ne bileyim bereketi, aşkı, her şeysi çok güzel.
Değil mi? Allah güç kuvvet veriyor neticede.
Evet, veriyor, veriyor.
Yeter ki gönül istesin diyorsun oruç tutmayı.
Evet. Hı. Evet.
Hı hı.
Normal zamanda hazırladığımız yemeği 3 kişi, 4 kişi yerdik. Ama şimdi 11-12 kişi hala bitiremedik yemeğimizi, bereketi.
Değil mi? Hazır yemek demişken yine soracağım. İftar sofralarına ayrı bir özen gösterilir ya. Abla, Hülya abla, sende de oluyor mu?
Ha, bizim öyle ayrı bir, hayır.
Telaş.
Ha, yok, öyle bir telaş yok.
Gümüşler'de oturuyorum. Buraya ablam yemeğe davet etti bize Ramazan için.
Artık misafirler bile burada ağırlanıyor değil mi İncilipınar'da?
Evet, evet, evet. Havası da güzel olduğu için biz de buraya geldik. Evler sıcak olduğundan dediği gibi. Burada çok güzel. Burada gece falan safra falan kalıyoruz biz.
Değil mi? Sahura kadar bekliyorsanız o zaman etkinlikleri de izliyorsunuz burada yapılan.
Evet, evet, evet izliyoruz.
Onları nasıl buluyoruz?
Onlar da çok güzel. Biz normalde Adalet Parkı bize daha yakın. Oraya gidiyoruz. Orası da buz gibi olduğundan çok güzel. Eğlenceleri de çok güzel. Öyle geçiriyoruz işte.
Değil mi? Ramazan olduğu anlaşılıyor en azından.
Evet, evet.
Denizli'de coşkuyla yaşanıyor.
Hı hı, evet.
Dolu dolu geçiyor.
Hı hı. Çok güzel geçiyor.
Hı hı. Evet abla, yine sen de bir kadın olduğun için sana sormak istiyorum. Böyle Ramazan'dan önce hep alışveriş yaparız değil mi?
Evet.
Şimdi bayram geliyor, artık bayram için de bir alışveriş olacak. Ramazan öncesinde böyle bir telaş oldu mu?
Olmadı bizde.
Hı hı.
Olmadı her zamanki gibi.
Değil mi? Siz kendinizi Ramazan'ın bereketine bıraktınız herhalde. Nasıl da Ramazan bereketli?
Evet, evet. Allah onun bereketini veriyor zaten. Bir çorba pişiriyorsun, o bile yetiyor insana.
Değil mi?
Yani.
İnsanın yeter ki gözü tok olsun diyorsun.
Evet, hı hı, öyle oluyor.
Evet, yine son olarak sen neler söylemek istersin Denizli kardeşlerine, hemşehrilerine?
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar diliyoruz. Sağlık, sıhhat, evet öyle.
Değil mi? Onlar da belki sizler gibi gelip İncilipınar'da keyif yapabilirler, tadını çıkarabilirler Ramazan'ın, değil mi?
Evet. Herkes gelsin, çok güzel. Burası çok güzel. Yani biz hep burada oluyoruz akşamları. Eşim benim dışarıda oluyor. Cumartesi, pazar, pazartesi burada oluyoruz biz. Hani seviyoruz burayı buz gibi diye. Evin içi sıcak olduğundan.
Değil mi? Bu da bizim için büyük bir alternatif.
Böyle geçiriyoruz. Evet.
Ama eskiye bakıldığında sanki düşünüyor değil mi insan? Biz eskiden nereye gidiyorduk diye.
Evet, evet.
Şimdi böyle parklar olunca artık.
Hı hı.
Eskiden gidilmiyordu ki, evin pervaneler çalışıyordu, olmuyor.
Evet. Belediye başkanı.
Ama çok şükür Osman Zolan'dan Allah razı olsun. Güzellik çok güzel. Geçen sene göre daha bir güzel şuranın güzelliği, havuzun güzelliği.
Değil mi? Özellikle su dansı gösterisi daha bir dikkat çekti sanki Denizliler tarafından.
Evet, evet, çok güzel, çok güzel.
Böyle bir alan yoktu zaten.
İlginç bir güzellik var.
Hı hı.
Hı.
Birlik, beraberlik ve dayanışmanın en yoğun yaşandığı 11 ayın sultanı Ramazan ayında vakitlerini en güzel şekilde geçirebilecek olan büyük küçük her yaştan halk, tıpkı eski Ramazanlarda olduğu gibi bu özel ayın güzelliğine ortak oluyor.
Çok güzel. Yapanlara Allah razı olsun.
Evet. Burada yeşilliklerin içinde gayet de keyifli ortam geçiyor.
Evet. Keyifli. <laughs> Evet, doğru, aynen.
Hı hı. Evet, ablacığım Ramazan'ı da artık bir haftasını geride bıraktık. Nasıl geçti Ramazan? Zorlandık mı?
Çok güzel geçti. Zorlandık.
Hı hı.
Biz tutamıyoruz çalıştığımız için.
Hı hı.
Çok zorlanıyoruz sıcak olduğu için biraz. Allah biliyor ya. Ne yapalım, şükür buna. En azından elim tutuyor, ayağım tutuyor, çalışabiliyoruz.
Değil mi?
Gözümüz görüyor. Allah'ıma şükür abla be.
Ha, oruç tutulmasa da yine böyle iftar saatinde sofralar kuruluyor.
Evet, güzel ama güzel güzel. Evet, aynen, çok güzel.
Değil mi? Sonrasında belki İncilipınar Parkı'na gelip etkinlikler izleniyor.
Evet. İzleniyor, doğru.
Hı hı. Nasıl buluyoruz o etkinlikleri?
Nasip. Çok güzel. Çok güzel. Memnunuz. Allah'ım nasip olursa seneye gene göstermeyi nasip etsin Ramazan'ın tekrarını inşallah.
İnşallah diyelim tekrardan. Evet abla, burada güzel etkinlikler de yapılıyor. Konserler veriliyor.
Biliyoruz.
Şarkılar söyleniyor, türküler söyleniyor.
Güzel.
Onlar nasıl bulunuyor?
Çok güzel.
Hı hı.
Güzel, Allah razı olsun.
Aklınızda kalan var mı gösterilerden?
Yok yok. Ben zaten gösteriye kadar fazla duramıyorum.
Evet. Evet, çalıştığınız için değil mi yoğun olunca?
Çalıştığımız için evet yoruluyorum.
Hı hı.
Bir de ben ayaktayım biliyor musunuz? Onun için koştur oraya koştur.
Evet. Hı hı.
İnsan ayaklarında derman kalmıyor.
Değil mi? Allah bu güzel ayda size güç kuvvet versin diyelim o zaman.
Amin inşallah.
Hı hı. Evet ablacığım, son olarak da Denizlilere neler söylemek istersin? Güzel mesajlarını alalım. Ramazan'la ilgili tabii.
Ramazanlarını tebrik ederim. Allah'tan hayırlı sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur nasip etsin dilerim.
Bizim de Ramazanımız çok yani yoğun geçiyor. Hava şartlarından dolayı sıcak, iş yorgunluğu oluyor. Yani zor. Yani Allah herkese sabır versin. Gücüne, kuvvetine eylesin. Yani zor. Zor ama yapabilene Allah kabul etsin.
Değil mi? Hı hı.
Ne diyelim?
Evet, Ramazan aslında güzellikler ayı, onun dışında bir de telaş ayı. Çünkü artık bayram da yaklaşıyor, yavaş yavaş bayram alışverişleri yapılacak.
Tabii ki, tabii ki. Yani bayramın alışverişi var, bayramın hazırlığı var.
Yani herkese zor.
Büyük küçük herkesi bu ayrıcalıklı ayın manevi atmosferine sürükleyecek olan Denizli Büyükşehir Belediyesi etkinlikleri her yıl olduğu gibi bu yılda dolu dolu geçiyor. İncilipınar Parkı'nda iftar sofraları, sohbetler, söyleşiler ve konserlerle eski Ramazanlar aratılmıyor. Parklarda iftar hazırlığı içerisinde olan vatandaşlar ise açık havada ve güzel ortamda ailesiyle birlikte iftar açmanın hazzını yaşatan Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ettiler.
Güzel geçiyor, gayet güzel. Sağlık, sıhhat yerinde olduğu sürece gayet güzel.
Hı hı. Evet, iftarı burada mı açtık? İftar sonrasında keyif yapmaya mı geldik?
Keyif yapmaya geldik.
Hı hı.
Biraz hava değişimi, eğlence izliyoruz.
Değil mi? Çalışıyor muyuz ablacığım?
Çalışamıyorum ben. Biraz şeker, tansiyon olduğu için rahatsızım ya.
Hı hı. Geçmiş olsun diyelim tekrardan.
Sağ ol. O yönden hani ev hanımıyız.
Hı hı.
Evin işinden çoluk çocukla idare ediyoruz işte, ne için.
Değil mi? Sonrasında da İncilipınar'a stres atılmaya geliyor.
Tabii ki canım, muhakkak. Çünkü bizim adeta bura bir ekmek aşımız gibi geldik mi kendimizi bırakıyoruz yaz sezonunda çoluk çocuk.
Evet.
İyi oluyor.
Hı hı.
Gayet güzel.
Değil mi? Evet ablacığım, hep Ramazan ayı için duaların açık olduğu ay, maneviyatın yoğun olduğu ay deniyor.
Evet.
Değil mi? Ramazan'da insanlarımız nelere dikkat etmeli, neleri yapmamalı? Kendini sorgulamalı aslında. En başında o geliyor ama.
Tabii ki bir insan olarak ne bileyim yani hayıra sanatı her şey öncelikle gelen bir şey.
Evet.
İnsan olarak, Müslüman olarak. Hani birimiz aç yatak, birimiz tok yatası, bu insanın esatı olmayan bir şey. Tabii ki canım.
Ramazan hocamızın öncülüğünde hakikaten hoş bir etkinliğin peşinden koşuyoruz desek yeridir. Yani ben işten geldiğimde koşa koşa, inanın yani yemeğimi bile aynen söylediği gibi zar zor yiyip elime çantamı alıp elimde poşetimde yiyeceklerimi içeceklerimi buraya kendime atıyorum. İnanın ki böyle yapıyorum, yani abartı söylüyorum. Hani o eski Ramazan'dan nerede diyordunuz ya, biraz önce bahsettiniz. Hakikaten ben bugüne kadar eski Ramazan, yani Ramazan'ın daha doğrusu bayramların tadını çok alan bir insan değildim. Yaşım 43. Aslında çok da yani yeni bir insan da değilim.
Maşallah diyelim, daha genç duruyorsunuz.
Çok mersi, çok mersi.
<laughs>
Yani ben ne bayramın ne de Ramazan'ların tadını çok almıyordum. Ben burada yalnız yaşayan bir insanım.